Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bugün yine bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Tamam, kayıtta. Şu anda. Yine Brawl Stars videosu. Altın ikiyiz ya. Bugün elmas olacak. Abi kesin değil mi? Hı, elmas olacağız. Şunları hemen açacağım. Direkt başlayayım arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden. Direkt başladım. Aa, acaba ne geldi? Arkadaşlar, sesimin böyle çıktığına bakmayın. Bayağı hastayım. Ve saat gecenin şu anda 10'u herhalde ya da 9.30. Çok güzel. O yüzden sesim birazcık garip çıkıyor olabilir. Uykum da var. Ama sizin için sırf gecenin kaçında video çekiyor. Bakayım. Kaç olduğu belli değil. Tabletimin şarjı az kalmış. Prenses Alfa. Prenses Alfa. Kaan. Kemik. Oha. Babi 15.45. Sigem. Sen o taraftan ben de bu taraf. Oğlum 2000 2 2100 vuruyorum. Arkadaşlar, bu arada bir şey diyeceğim. Abi senin hiç ödevin yok mu diyenler varsa. Ben ödevlerimi zamanında yapıyorum. Siz de böyle yapın. Bir zaman tutun. Mesela şu saatten şu saate kadar. Mesela ödeviniz. Allah belanı ya. Hiper şarjım boşa gitti. Var ya, seni dövmek istiyorum. Kaan. Hepsi senin yüzünden. Ziyem. Abi ultim ya. Ultim dolu. Ne güzel. Plakayali baksana talifa kadar. Hadi hadi ya. Ya abi yemin ederim öldüremiyorum. Geliyorum var ya, onları ağlatacağım. Onları krizden...
Vur kasaya. Kasaya kasaya. Kasaya evet. Aynen aynen. Vur hadi. Vur hadi. Beyler dikkat edin. Yeneceğiz. Beyler yeneceğiz. Yeneceğiz. Vur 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 vur. Vur ulan vur. Vur. Kaybettik. Kaybettik. Ya nasıl ya? Benim takım abi çok kötü oynadı ya. Bok gibi oynadı. Knockout. Alevli Ankara gücü diyese. Ben burada Cruiser'ın. Lan. Oğlum. Diğer geri evet. Arkadaşlar bu arada yeni iki tane Lego aldım. Ben artık normal Lego yapıyorum. Ama artık Lego yapmıyorum. Şu hani küçücük Lego oluyor ya. Küçücük bilmeyenler. Yarın Lego videosu çekeceğim. O Lego'yu yapacağım. Bayağı uzun sürecek. Lego videosu. İlk defa Lego videosu çekeceğim. Bayağı uzun sürüyor genellikle. Siz hızlandırıp izlersiniz. Ana ben şey olduğunu unuttum. Knockout olduğunu unuttum. Turu kaybettik. Turu kaybettiğiniz yazsaydı. Plaka yerli bak, sana da terli bak. Bizi saklanıyor. Asla yaşayacağım. Hadi be, çok güzel. Kuşku. Oha ne yaptın lan? Neydi o? Hangi karakterdi lan o?
Hangi karakter bu? Arkadaşlar ben bu karakteri bilmiyorum. Şuradaki yıldız oyuncu karakter var ya. Bu yıldız oyuncu karakterin ben adını bilmiyorum. Eğer ki sizde varsa yorumlara yazın. Vallahi bilmiyorum. Bir yerden çıkarsam desem yok. Ya gitti. Bakın ekrandaki Full Hero Time. Oha. De ben şu sushi yani karakterini soracaktım da. Hadi devam. Knockout. Bana önerin hadi beyler. Finx alayım. Finx güzel. Arkadaşlar vlog istiyor musunuz? Vallahi vlog çekerim. Hava buz gibi. Çekeceğim vlog. Kapibara. Ama vlog çok uzun olur. 10 saat falan olur. Onu izleme kimsenin vakti yetmez. Yani yeter de büyükler de. Yanıyorum. Yardım edin. Yardım edin. Öldüm ki ben. Gel plaka. Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Ben onların... Neyse. İlk turun günahı olmaz beyler. Oturun bir. İlk turun günahı olmaz. Burada bekleyeceğim. Her zaman bak. Çok açık yerde olacaksın. Neden mi? İnsanlar çünkü gizli. Oha! Beni gördüler. Aha. Tek değilim. Plaka yerli. Plaka yerli. Oğlum bu hangi karakter? Yemin ederim fazla güçlü. Kuş kullanırdım. Ultim var. Ultim.
Hayır. Lan. Seni var ya, seni dövmek istiyorum. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Yemin ederim bu işte bir şeyler var. Beni ele geçirdi. Tövbe estağfurullah. Beni ele geçirdi ve yüklen lan. İnternet var mı? İnternet var. Ha, yüklendi. Oğlum. Yemin. Ya ne oluyor ya? Galiba benim oyunda bir bug var. Karakterlerim. Arkadaşlar sizde de mi böyle oldu? Çünkü sadece benim oyunumda mı böyle oldu? Bana bir şey önerin. Sesim çok çıkmıyor. Arkadaşlar uykum da var. Bu tur son. Çünkü uyuyacağım. Uykum var. Uykum olamaz mı? Plaka yerli. Ya ben atacaktım geri zekalı. Piper's Real. Plaka yerli. Plaka yerli. Öldüm ki oğlum. Üstüme iyilik, sağlık, a dostlar, ceza, rap yapar. Çok kötü dostlar, dostlarınıza iyi ki de postlar, post gibi dostlar. Arkadaşlar çok uykum geldi ya. Uyumak istiyorum. <sighs> Çok uykum geldi. Hadi ya oğlum. Ben varım. <laughs> Bu arada arkadaşlar yeni gözlük aldım. Lego videosunda gözlüğümü göstermiş oldum. Aha, ah dediğin boku yedi. O ne lan? Gol attı.
Üstüme iyilik, sağlık, dostlar, ceza, rap yapar. Çok kötü dostlar, dostlarını da. Arkadaşlar bugün küçük kuzenim geldi. Bugün küçük kuzenimle yapacağım. Kız Serra adı. Onu tanıyan tanır, tanımayan randevu alır. Çok boş yaptım. Oğlum ben bir can alıyorum. Hay yalan. Birisi 6000 vurdu bana. <laughs> Yemin ederim ağlayacağım. Gerçekten. Oğlum benim oyunum çok kötü oğlum. Bana birisi nasıl 6000 vurabilir? Arkadaşlar bu arada 20 tane Legom var. Yok 21. Halamlar Japonya'dan geldi. Bir tane getirdi bize, biz iki tane internetten söyledik. Üstüme iyilik, sağlık, dostlar, ceza, rap yapar çok. Dostlar, dostlarınıza iyi faslıka dostlar. Ama kaybettik lan. Arkadaşlar kapanışı yapacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan yine 10 like, 10 like ve 10 abone atmayı unutmayın. Yorumlarında yazın. Ben o karakterin adını bilmiyordum. O karakteri bana söyleyin. O zaman bay bay.